Evet, değerli e, başkanlarımız, Didim'den gelen e, misafirler, çok kıymetli basın mensupları, bugün burada e, emniyet ve jandarma birimlerimizle beraber e, asayiş kontrol noktasındayız. Didim e, asayiş kontrol noktasındayız. Buradaki amacımız e, trafikle ilgili bir çalışma yapmak. Bu trafik konusu tabii ülkemizin gündeminden hiç düşmüyor. Malum araç sayısı her gün artıyor. İşte her gün trafiğe yeni araç katılıyor. Ee, insanlar seyahat ediyor. Seyahat bir anayasal özgürlük biliyorsunuz. Ama bu seyahati iyi neticelendirmek için iyi başlamak gerekiyor. Ee, Türkiye genelinde bu uygulama sürüyor. Zaten normal şartlarda bütün güvenlik güçlerimiz her zaman e, bu uygulamaları yapıyorlar. Ama e, bu hafta özellikle dikkat çekmek amacıyla e, yapılmış bir organizasyon bu. Pazartesiden beri Türkiye gündeminde. E, gündem oluşturmak lazım. Gündem her gün değişiyor Türkiye'de. Ama trafik e, bütün yıllar boyu işte siz de farkındasınız. Aileleri yok, yok ediyor, insanları yok ediyor, çocuklarımızı elimizden alıyor, babalarımızı, annelerimizi elimizden alıyor. Dolayısıyla bu trafikteki yaşanan e, sıkıntılara çözüm bulmak amacıyla kurallara uymak gerekiyor. E, bu kurallara uyma, uyduğumuz takdirde çok daha e, iyi seyahat edeceğiz diye düşünüyorum. E, sloganımız biliyorsunuzdur zaten, bir hareketine bakar hayat sloganıyla yapılan bir uygulama e, ve emniyet kemeri uygulaması yapacağız. Birazdan kontrol edeceğiz, uyarılarımızı yapacağız sürücülerimize. E, burada emniyet kemeri nedir dendiğinde, emniyet kemeri e, biliyorsunuz ölümlü kazalarda yüzde kırk beş, yaralamalı kazalarda da yüzde altmış oranında azalma sağlıyor. Bu verilerle sabit. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, işte Jandarma Genel Komutanlığı'nın çalışmasıyla e, elde edilen verilerde bu sonucuna, sonuca ulaşılmış teknik bir konu. Yani elde verilerimiz var sağlam. Dolayısıyla emniyet kemeri e, hayatımızın neredeyse yarısını, can güvenliğimizin yarısını sağlamış oluyor taktığımız takdirde. E, her ne şekilde kaza yaparsanız yapın, emniyet kemeri e, takıldığı takdirde e, ciddi bir Kurt- kurtuluş sağlanmıyor. Bu konuda vatandaşlarımızı, sürücülerimizi, hepimiz, kendimiz, sizler, basın mensupları, kim araç kullanıyorsa herkes lütfen emniyet kemerini takın ve e, sevdiklerinize kavuşun, gideceğiniz yere kavuşun, memleketinize kavuşun, işinize gidin, kafanız sağlam ve sıhhatli bir şekilde. Evet, bu mesajı vermek için buradayız. Ee, geldiğiniz için, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yeni çalışalım biraz abi ya.
Evet, hoş geldiniz. İyi seyahatler. Ee, seni bak bu kadar insan karşıladı.
Ben de merak ettim, bu kadar karşılamanıza gerek yok.
Didim Kaymakamı başta olmak üzere ne olabilir sence?
Umarım bir olay mı var?
Evet. Ee, şöyle bugün bir uygulama yapıyoruz. Emniyet kemeri uygulaması. Ee, amaç tabii amaç şey yapmak, sizi bilinçlendirmek sürücüleri.
Emniyet kemerini her zaman takarım.
Dolayısıyla sizi tebrik ediyoruz emniyet kemeriyle seyahat ettiğiniz için. Varsa bizden kabul ederseniz iyi seyahatler, iyi yolculuklar. Ha, bak. Harika. Yani böyle kalabalık bir grup seni karşıladı.
Geri kalmadı.
Evet.
Sonra bir daha oldu. Ama hep
Evet.
Biraz kampanya başlatıldı. Yani bununla alakalı yaralanmalı kazalarda.
Günler. Kemer uygulamanız var. Kemerinizi takıyorsunuz. Çünkü kemersiz hiçbir yere hareket etmiyorsunuz. Şehir içinde dahi olsa. Güvenli sürüşler.
Hayırlı yolculuklar.